Otokoç Fiat Eskişehir'den herkese merhaba. Ben satış danışmanınız Oğuzhan. Bugün sizlerle beraber Egea Cross Limited 1.6 130 beygir 320 Nm'lik torklu aracımızı anlatacağız. Limited paketli bir aracımızı şimdi birlikte detaylarını inceleyelim.
Otomatik yanan led farlarımız, ön park asistanımız, sis farları ve ön panjur ızgarada turuncu detaylarımız, GSR paketiyle beraber gelen ön kameramız, bununla beraber acil durum otonom fren sistemi, şerit takip asistanı, yorgunluk algılayıcı gibi sistemler GSR paketi içerisinde standart olaraktan sunulmaktadır.
Limited'e özel turuncu detaylarımız, piyano bilek kaplamalı yan aynalarımız, tavan rabarlarımız ve jantlarımızda da yine koyu siyahın yanında turuncu detaylarıyla birlikte araca sportif bir görünüm katmaktadır.
Egea Cross'larımızda Launch ve Limited donanımlarında gelen özel hayalet göstergemiz, 10 inçlik multimedya tablet ekranımız, hemen altında konumlandırılmış dijital iklimlendirmemiz,
vites topuzu ve dijital iklimlendirmemizin ara kısmında yer alan
USB ve çakmaklık çıkışının yanı sıra kablosuz şarj özelliği ve aynı bölgede yine gömülü olaraktan gelen ön iki koltukta Limited özel koltuk ısıtma düğmelerimiz, deri detaylar ve direksiyon simidinde kontrol edebileceğiniz hız limitörü, hız sabitleyici, sol tarafında, direksiyonun sol tarafında kullanabileceğiniz hayalet göstergeyi konumlandırabileceğiniz, kullanabileceğiniz düğmeler, yönlendirmeler. Onun dışında yine direksiyonumuzun hemen sol tarafında Traction Plus özelliği, ön sis ve arka sis farları, lastik basınç ölçer düğmesi, onun dışında da ön arka farlarımızın yükseklik ve alçaklık ayarını yapabileceğiniz düğmeler yer almaktadır.
Arka yaşam alanına geldiğimiz zaman ise yine ön diz mesafesi oldukça cömerttir. Arka tarafında da yine deri detaylarımız bulunmaktadır. Onun dışında arka tarafta da yine kol dayama yardımcımız bulunmaktadır orta kısımda. Bugün sizlerle birlikte Egea Cross'umuzun Limited donanımında en güçlü versiyon olan 1.6 130 beygirlik aracımızı tanıttık. Aynı zamanda Egea modelleri yeni güvenlik regülasyonu ile beraber GSR paketleri en alt donanımdan en üst donanıma kadar standart sunulmaktadır. Bunun dışında Aralık'taki değişen ÖTV muafiyet yasası kapsamı içerisinde de Limited paketli araçlarımız ve Egea Sedan Cross modellerinin tamamı ÖTV muafiyet kapsamı içerisine girmektedir. Yine Limited'i avantajlı fiyatlarla engelli vatandaşlarımızın da geniş bagaj hacmi ile beraber kullanabileceği, uzun yıllarda teknolojisinin eskimeyeceği bir hususta kullanabilirler. Bu noktada sizleri avantajlı fiyatlar ve kampanyalar hakkında bilgi almanız için showroomlarımıza bekliyoruz. Ben satış danışmanınız Oğuzhan. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.